Sevgili dostlar, merhaba. Belki fark etmişsinizdir yazılarımı, kitaplarımı okuduysanız yahut işte zaman zaman YouTube videolarımızda da denk geliyor. Ben Ömer Seyfettin'i çok severim. Ömer Seyfettin'in hikaye ile felsefe yaptığını düşünürüm. Yani biz maalesef Ömer Seyfettin'i böyle çocuk yazarı gibi konumlandırıyoruz. Niye öyle bir şey oldu Türkiye'de? Hani Ömer Seyfettin hikayeleri işte derlenir, çocuklar için paylaşılır. Bu arada ben de çocukken okumuştum. Bu hem iyi hem kötü, hem çocukken okumuş olmam belli hasletler kazandırdı diye düşünüyorum ama bir taraftan da ne kastettiğini şimdi anlayabiliyorum. Yani şöyle bir sorun da oluyor. Böyle çocukken okuduğunda bir daha dönüp bakmıyorsun. Ben bunu çocukken okudum falan diye. Fakat yeniden okuduğumda bir felsefe yaptığını görüyorum. Onun çok fazla hikayesine bu yüzden atıf veririm. Mesela Ant hikayesinde bir mıstık üzerinden Türklük tarifi vardır. Şahanedir, enfestir. Sonra Bir Kayışın Tesiri hikayesi vardır. Çok severim, çok kullanırım. Sonra Tuhaf Bir Zulüm hikayesi sık sık HDP çizgisini ona benzetirim. İşte silahla atamadıkları Türkleri köylerine domuz yollamak suretiyle Bulgaristan'dan atmalarını anlatır falan. Bugün de herkesin içtiği su hikayesinden bahsedeceğim. Hikaye özetle şöyle: bir müneccim Çin İmparatorluğu'na Fafur'a diyor ki bir yağmur yağacak ve o yağmurun suyundan içen herkes delirecek. Fafur'un da böyle akıllı bir veziri var ve o vezir diyor ki küplere su dolduralım, efendim sarayla dışarının irtibatını keselim. Dolayısıyla delirmeyelim. Fakat bir süre sonra bütün ülke deliriyor, yani o yağmurla yağan suyu içenler deliriyor. Sadece saraydakiler akıllı kalıyor. Bir süre sonra sarayda da şöyle bir karar alıyorlar. Diyorlar ki biz herkesin içtiği sudan içeceğiz. O küpleri kırıyorlar ve herkesin içtiği sudan içip onlar da deliriyorlar. Şey diye bitiriyor, biraz alaycı bitirir. İşte o günden sonra Çinliler dünyanın en akıllı milleti olarak kabul edilmiş falan diye bitiriyor. O sonu değil ama herkesin içtiği su motifi benim gözümde önemli. Biz TamgaTürk'te, Milliyetçi Kongre'de ne yapıyoruz? Özetle herkesin içtiği sudan içmiyoruz arkadaşlar. Bakın mesela en basiti, ben her gün sizin karşınıza çıkacağım zaman, bir gündem programı çekeceğimiz zaman editör heyetini topluyoruz. Mesela soruyorum, diyorum ki ne konuşalım? Çeşitli öneriler geliyor ve reddetme gerekçem genelde şu oluyor. Ben bu konuda izleyicimize orijinal bir laf söyleyemem. Yani şunu vermek istemiyoruz size. Sadece konuşmak, sadece işte bir saat, yarım saat, 15 dakika hiç önemli değil. Bir süre boyunca gündeme dair konuşmak değil. O gündeme dair orijinal bir şey söylemek. O gündeme dair mesela diyelim bilimsel literatürde bunun bir karşılığı varsa bunu size anlatmak. Onunla ilgili bir düşünürün, bir yazarın tespiti varsa onu paylaşmak. Yahut benim tespitlerimi paylaşıyorsak ayakları yere basan, altı dolu, ciddi bir süzgeçten geçmiş tespitleri paylaşmak. Yani boş laf etmemek. Çünkü size çok saygı duyuyorum. Çünkü siz mesela çok daha eğlenceli içerikler varken ya çok daha cazip içerikler yahut çok daha bilindik içerikler var. Belki onları da tüketiyorsunuz, o ayrı mesele, ama bizi tercih ediyorsunuz. Bizim içeriğimizi izlemeyi, bizim içeriğimizi okumayı tercih ediyorsunuz. O yüzden sizin karşınıza çıkıyorsam mutlaka buradan başka bir yerde bulamayacağınız bir içerik üretmek zorunluluğu hissediyorum üzerinde. Seri malı laflar edemiyorum o yüzden. Aynı şekilde yazılarım da öyledir. TamgaTürk'ün genel yayın politikası da bu. Bakın elbette biz Türkiye'nin en büyük haber platformu değiliz ama çok fazla sadece bizim yaptığımız haber var. Çok fazla dosya haberimiz var. Hatta çok fazla öngörümüz var tutan. Yani şöyle olacak dediğimiz ve öyle olan. Bunun ötesinde çok fazla mağduriyet haberimiz var ve mağdurların çoğu bizim sayemizde bizim haberlerimizi hem delil olarak kullandılar hem bizim haberlerimiz üzerinden kamuoyu oluştu ve mağdurlar mağduriyetlerini giderdiler. En meşhuru Koç Üniversitesi'ndeki dezenformasyon vakası biliyorsunuz. Bir arkadaşımıza iftira atılmıştı ve Halk TV eliyle bu iftira yayılmıştı. Bu ırkçı birilerini aşağılamış falan. Halbuki o iftira atılan zat bir taciz mağduruydu. Tacize uğramış ve kendisini savunmuştu. Daha sonra bizim yaptığımız haberle muhatapları konuşturarak falan bu ortaya çıktı ve asıl fail ceza aldı. Mağdur edilmeye çalışan arkadaş da yurduna geri döndü. Öte yandan mesela milliyetçilikle ilgili bakışımız da hamasi değil. Hani şöyle bir sorun görüyorum ben. İşte ben doğduğumdan beri milliyetçiyim. Tabii bu milliyetçiliğimin dair tanımlar hep değişti ama ben milliyetçi bir ailede doğdum. Bu yüzden diyorum. Ve bu işte 35 yılda bebekliğimden itibaren milliyetçiliğin bütün tartışmalarına bir şekilde şahit olmuşumdur. Hani aktörü olmamışımdır ama gerçekten el kadar bebeliğimden beri hatırlıyorum. Annem o zaman şehrimizin il yönetimindeydi MHP'de. Onların kendi aralarında tartıştıklarını da hatırlıyorum. Babamın arkadaşlarıyla tartıştığını, konuştuğunu da hatırlıyorum. İki mesele vardı. Bir, milliyetçiliği reaksiyoner değil aksiyoner yapmalıyız diye bir tema. Böyle bir tema vardı bütün tartışmalarda. Sonra işte genç oldum, okuyup yazmaya başladım. O zaman da hep gördüm. İkincisi de hamasetten uzak tutmalıyız. Bu milliyetçi camianın tamamına hakim olan iki motifti. İki tartışmaydı, iki talepti. Ama üzülerek şunu da görüyorum. Milliyetçilerin bundan şikayet edenleri dahi hamasi içerik istiyor. Yahut reaksiyoner içerik istiyor. Buna kapılıyor, bunun peşinden gidiyor. Bunu kendisi bile fark etmiyor. Bu arada David Hume okuduğumdan beri böyle aklıma kazıdığım bir şeydir. İnsan çelişik bir varlıktır arkadaşlar. Mesela işte atıyorum yalan söylemekten nefret ettiğini söyler ya da ben yalanı hiç sevmem der. Ama kendisi yalan söyler ve yalan söylediği aklına gelmez. Yine sorduğunuz zaman yalandan nefret ederim tabii ki der. Onu düşünmez, o tutarlılığı aramaz. Çok az insan hal ve hareketlerinin, söylemlerinin tutarlı olup olmadığının farkındadır. Bu yalnızca bir ahlaki değil, belki de IQ ile ilgili bir mesele, bilmiyorum. Hani bir şeyleri hatırlamak falan filan zekayla da alakalı olur. Ama ahlakla alakası olduğu da kesin. Hülasası bu tarz bir talebi olan kitlelere talep ettiğini versen bile bazen olmuyor. Bunun çeşitli sebepleri var. Bir tanesi zannediyorum prestij. Yani insanlar daha prestijli gördükleri alanlara yöneliyorlar. Ve bu prestijin de kodları maalesef çok arkaik. Mesela şöyle söyleyeyim, bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum. Bir hani şey değil, fazla tevazu kibirdendir şey değil. Ben arkadaşlar bana böyle reis, başkan gibi bir muamele ettiğinde düzeltirim. Yani yapma bunu derim. İşte Ben geldim ayağa kalktı falan. Hayır, böyle olmayacak. Yapan arkadaş iyi niyetlidir ama o da hani sağ olsun bir belki saygı göstermek istiyor. Belki emeğime hürmet etmek istiyor. Buna da itirazım yok. Birbirimizin emeğine hürmet edelim. Fakat o klasik hani büyüklenmeler, bilmem neler, başkan şöyle kibirli. Bunların absürt olduğunu düşünüyorum ve bundan uzak duruyorum. Ama bunun sonucu da şu oluyor bazen. Bakıyor hani diyelim ki öyle bir ortam yok. Bu defa teklifsiz ve hani sanki 40 yıllık arkadaşmışız gibi muhatap olabiliyor insanlar seninle. Hani bu defa o da şey gibi düşünüyor. Tamam, bu öyle bir tırnak içinde otorite karizması kasmıyorsa o zaman ben bunun ensesine şaplak vurabilirim. Tabii öyle yapınca dayak yiyor, ayrı mesele ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlardan şikayetçi oluyoruz hepimiz. Diyelim ki o klasik örgütlenmelerden, klasik otorite karizmalarından falan. Fakat tersi yapıldığında da bunun ne anlama geldiğini çok fark etmiyoruz. Bunun değerini de çok fark etmiyoruz. TamgaTürk mesela, evet, milyonlarca takipçisi yok arkadaşlar. Bu yüzden mesela insanlar TamgaTürk'e hak ettiğinden daha az aslında bir paye biçiyor. Ama TamgaTürk'ün her haberi hala 5 yıldır ya bir parti başkanından, ya bir vekilden, ya bir gazeteciden reaksiyon alıyor. TamgaTürk'ün her haberi işte siyasi kulislerde konuşuluyor, tartışmalara giriyor, referanslar alıyor, akademik makalelere konu olan haberlerimiz var. Yani bir nitel alanda işimizi iyi yaparak bir tırnak içinde karizma inşa etmeye çalışıyor. Evet, binlerce kişi bizi okumuyor olabilir. Ya binlerce kişi okuyor da milyonlarca kişi okumuyor olabilir. Yahut işte milyonlarca takipçimiz olmayabilir ama yaptığımız iş başka bir alanda değer arz ediyor. Şeyin dediği gibi Nedim'in adını zamanında yazılan, yani kendisi hayattayken yazılan bir tezkirede anmamışlar. O da diyor ki sanmasan nola ger hesabı ahbap bizi, biz zümre-i şairanda müstesnayız. Yani bizi anmasa ne olur? Biz şairler zümresinde ayrı bir yerimiz var bizim diyor. Zımnen de bu saydıkların hiçbiri şair değildir demeye getiriyor. Sonra mesela TamgaTürk'te bir dönem yaptığımız çeviri yayınların arasındadır. Harold Bloom'un onlar kalabalık biz yükseğiz lafı. Burayı amaçlıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz. Evet, kalabalıkla ilgili mesele de bir meseledir Türk milliyetçiliği için. Yani kalabalıkları yönetmek, kalabalık olmak falan bunlar kategorik olarak kötü talepler değildir. Ama biz milliyetçiliğin probleminin kalabalık olmamak olduğunu düşünmüyoruz. Bakın mesela ilginç bir şey var. Türkiye'yi geziyoruz ya, hala arkadaşlar diyor ki, genç arkadaşlar, özellikle öğrenci arkadaşlar, milliyetçiliğin imajı çok kötü. Ya ben çocukken de kötüydü milliyetçiliğin imajı. Babam gençken de kötüydü milliyetçiliğin imajı. Niye böyle? Değil mi? Yani buna kafa yormak lazım. Sonra milliyetçi bakış, duruş, analiz yöntemi tırnak içinde elit ortamlarda, elit çevrelerde hala dudak bükülerek karşılanıyor. Bunu hak etmiyor fakat orada da bir takım hem ön yargılar var hem ona sağlanan bir malzeme var falan. Düşmanlık da var, bunu inkar etmiyorum. Ama bizim de buradan bir çıkış yolu bulmamız lazım. Kendimizi ayak takımına, pespayeliğe hapsetmememiz lazım.
Çünkü aramızdan çıkan yüksek yetenekli ressam, heykeltıraş, düşünür, yazar, şair, ne derseniz buna, müzisyen arkadaşlar bu baraj sebebiyle milliyetçi kimliklerinden uzaklaşmak zorunda kalıyorlar. Yahut milliyetçi kimliklerinden uzaklaşmadıkları zaman da potansiyellerini gerçekleştiremiyorlar. Biz bu yüzden nitel bir alanı önemsiyoruz. Biz bu yüzden mesela çok tık getireceğini bildiğimiz haberlere girmemeyi tercih ediyoruz. Haber geliyor önümüze, hayır bunu girmeyeceğiz diyoruz. Sadece ben de değil. Yayın yönetmenimiz Semir Yapıcı diyor, editörlerimiz diyor ya bunu yapmayalım. Bu bize yakışmaz. Başka başka tartışmalar oluyor. Yani bazen izleyicimiz ya da okurumuz çok saçma şeye de tepki verebiliyor. Onlar da böyle lüzumundan fazla hassas da davranabiliyorlar diyelim ama genel çizgimizi de insanların beğendiğini görüyor. Fakat bunun getirdiği bir başka problem var. Biz bu alanı doldurmaya çalıştığımız için. Yani biz işte burada Harold Bloom'dan çeviri makale yayınlansın. Burada Edgar Allan Poe'nun bir çevirisi, şiirinin bir çevirisi en iyisi hangisidir diye bir tartışma olsun. Efendim burada evrime dair, tarihe dair, Türkolojiye dair kalburüstü laflar edilsin, kalburüstü tartışmalar dönsün. Burada derinlemesine analizler olsun isterken haliyle çok geniş bir kitleye nicel anlamda ulaşamıyoruz. Onun talibi çok az. Ama onun talibi çok azdan kastımız diğerlerine göre az. Bu normal piramit yapısından ötürü. Ama toplamda baktığında hiç de az değil. Binlerce kişi. Şöyle düşünün arkadaşlar, benim çok kısa bir süre İYİ Parti'nin yönetiminde bulunmam dışında hiçbir partide böyle resmi ve büyük üst seviyede makamım olmadı. Ne bileyim böyle bir param oldu, çok zengin olduğum, insanlara abad edebildiğim söylenemez. Sonra evet bir network'um vardır ama hepsi muhalif olduğu için toplumsal nüfuzum da zayıftır. Yani insanlar Bahadır Andıç Aslan bizi işe sokabilir ya da ne bileyim bize ihale verebilir diye de yanıma gelmez. Ama Türkiye'yi geziyoruz ve bizim Türkiye'nin her ilçesinde, bakın illeri geçtim, yatacak yerimiz var, bunu gördük. Yani evine gidip kalabileceğimiz dostlarımız var. Bu yalnızca bizi görebilen, bize dokunabilen, yani o boşlukta yakalayabildiğimiz insanlar. Bir de hala ulaşamadığımız insanlar. Onlara da her geçen gün ulaşıyoruz işte etkinliklerimizle, yaptığımız bir takım çalışmalarla, kamuoyu nezdinde çizgimizi bozmadan popülerlik arayışı için hamlelerimiz de oluyor. Böyle böyle insanları yakalıyoruz. Burada şuna geleceğim. Bu nicel olarak geniş kitlelere hitap etmediği için para kazanmıyor. Yani bir de tabii bizim elimizde olmayan meseleler de var. Bir, biliyorsunuz YouTube gelirlerimizi iptal etti. Google eliyle iptal etti. Şu an TamgaTürk Google reklamlarıyla para kazanamıyor. Sitesinde de YouTube'da da. Buradan bir şey yedik. Sonra birçok platformda kısıtlamamız var. Yani içeriklerimiz görüntülenmiyor, az gösteriliyor falan. Testlerini yapıyoruz bunun. Gerçekten bir kısıtlama var. Bir taraftan mesela reklam değeri arz ediyoruz. Google News kısmında görünüyoruz. Aslında iyi de bir okur kitlemiz var. Çok sadık. Bu arada şöyle bir reklam değerimiz var arkadaşlar. Bizim kitlemiz gerçekten TamgaTürk'ü çok benimsediği için bize reklam veren insanları da, markaları da benimsiyor. Yani onlarla bir duygudaşlık da kuruyor. Onları yoldaşı gibi görüyor ama insanlar hükümet aleyhine bir işi sponsor ediyorum konumlandırmasından kaçındıkları için bize reklam da vermiyorlar. Burada kalan tek yol ya biri böyle zengin birisi finanse edecek. Bunu da çok istemiyoruz çünkü Biz parayı derenin düdüğü çaldığı bir ortam olsun değil, Türk milliyetçilerinin seküler, hürriyetçi, yüksek seciyeli zümresinin burası mevzisi olsun. Burası onların okulu olsun, burası onların sözcüsü olsun, burası onların karargahı olsun diye uğraşıyoruz. O hegemonya bizi bozabilir. Şu an TamgaTürk'ün hala çoğunluk hisseleri bende ama tek bir hissem varmış gibi davranıyorum. Biliyorsunuz bir grup ortağı açtık. Çok aslında sembolik miktarlarla insanlar buraya gelip TamgaTürk'e destek olup hisse satın almış oldular. Ve onlarla mümkün mertebe bu vizyonu koruyarak hareket ediyoruz. Bütün bu süreçte çok ciddi bir de masrafımız var. Burada maaş almadan çalışan kimse olmadı arkadaşlar. Ben kendi işimi kurdum ama bu gerizekalı bir gazeteci benimle ilgili işte şirketi var tabii patron gibi davranıyor, sınıfını iyi biliyor falan demiş de hani ben sermayesi üzerinden para kazanan birisi değilim. Hani avukat nasılsa ben de öyleyim. Avukat kendisi çalışır, emeğiyle çalışır ama küçük işletme sahibidir. Ben de öyleyim. İşimi kendim yapıyorum. Hani bir yere para yatırdım, oraya çalışıyor da ben o rant yiyorum değil ki. Bunu da olabilir yani benim buna itirazım yok ama o arkadaşın analizi salakçaydı. Bu süreçte ben kendi işimi kurduğumda, yani maaşı çalışanken kendi işimi kurduğumda kendime şöyle bir söz vermiştim. Nefret ettiğim patron tiplemesi olmayacağım ve olmadı. Hiçbir zaman bir gün bile maaş aksamadı. Bazen insanlar ben böyle geriliyorum, ay sonu kasada para olmuyor. İşte sağa sola arıyorum ya şöyle böyle anlamsız buluyorlar lan 2 gün geç yatır ne olacak diyorlar. Mesela bir alacağım var bir yerden ya diyorum o gelecek. 3 günlük bana borç ver ne olacak 3 gün geç yatır. Hayır diyorum. Yani ben maaşlı çalışanken param 3 gün geç yattığında gerçekten aç yattığım oluyordu. O dönemler öyle bir hayat yaşıyordum. Ne kadar korkunç olduğunu bilirim. Dolayısıyla şimdiye kadar hiç sekmedi. Yani resmi tatil günü falan hariç, yani bankacılık işlemlerinin yapılamadığı günler hariç TamgaTürk'te SGK borcumuz hiç olmadı. Maaş çalışanımıza borcumuz hiç olmadı. Ve burada emek veren herkese, stajyerler dahil, mutlaka bir ücret ödendi bu emeğin karşılığında. Böyle çalışmamız gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü Türk milliyetçileri her anlamıyla rol model olmak zorunda. Daha kolaydır, daha ucuzdur diye Türkiye'de genel geçer olmuş ve genel kabul görmüş yollara tenezzül etmemek zorunda. Evet, ben de biliyorum vergi kaçırmayı, ben de biliyorum sigortasız adam çalıştırmayı. Ben de biliyorum bazı maliyetleri düşürmeyi ama öyle davranmamalıyız. Çünkü küçükken bu esasları nasıl koyarsak büyüdüğümüzde de öyle olur. Ben buranın büyük bir medya devi olmasını hayal ediyorum. Türk milliyetçinin sesi olarak bir yer işgal edip bir nişi doldurup o nişin hakimi olduğu günleri hayal ediyorum. O günler geldiğinde, yani çok daha kurumsal bir yapıya kavuştuğumuzda şimdi oturttuğumuz kurum kültürünün devam etmesi gerekiyor. Baştan yanlış koyarsak işte biz de parayı verenin düdüğü çaldığı, sağa sola para için kapılanan ve çalışanının hakkına giren yapılardan birisi oluruz arkadaşlar. Bu yüzden mümkün mertebe o küçük dostlarımızın küçük katkılarıyla ayakta tutuyoruz. Ve daha önce bir kampanya yapmıştık. Bu kampanya YouTube üzerinden daha kolaydı. Yani YouTube'un kendi sistemini kullandığımız için ama YouTube tarafından engellendi. Tam başa baş noktasını yakalıyorduk, geride kaldık. Şimdi yeni sistemimiz şu.
CPay diye bir sistem var. Buradan ayda 200 lira kredi kartınıza tanımlıyor ve her ay otomatik olarak çekiyor. Ayda 200 lira. Bunun karşılığında biz de size Ecce Homo başta olmak üzere özel içeriklerimizi vaat ediyoruz. İlk özel içeriğimizi de çektik, yayınladık. Ücretli abonelerimiz onu izlediler. Yurt dışında yaşıyorsanız Patreon bu arada adresiniz orası. Bu işlemi bu videonun açıklamasındaki linkten yapabilirsiniz. Yaparken şuna dikkat edin. Verdiğiniz e-posta YouTube için kullandığınız e-posta hesabı olsun. Ve bunu yapmazsanız, bunu içim acıyarak söylüyorum, kapatacağız TamgaTürk'ü. Çünkü şey istemiyorum. Yani TamgaTürk kapanacaksa kapansın. Çok yorar beni, çok üzülürüm. Gerçekten korkunç bir his olur. Ama şu bence daha korkunç. Yani 3 ayda çalışanlarını maaşsız çalıştırdı. Sonra hiç toparlayamayacağını gördü ve kapandı. Bence daha korkunç. En azından hani kimseye borcu olmadan, kimsenin hakkına girmeden, kimsenin emeğini sömürmeden kapanmalı. Ama yıl başından itibaren gelecek yeni maaş tabanı, asgari ücrete gelecek zamdan bahsediyorum, bizim işlememizi imkansız kılacak. Hedefimiz 2000 kişi. Bize ayda yani 2000 kişi ayda 200 lira verirse vergileri falan düştükten sonra çalışanlarımızın maaşını ödeyip kiramızı ödeyip hayatımıza devam edebiliyoruz. Ama bu olmazsa TamgaTürk kapanacak. Maalesef bu beni de üzüyor. Şimdi dalga geçenler var. Dalga geçilmek yani çok önemli değil de sürekli batıyoruz demem, sürekli kapanıyoruz demem beni de üzüyor. Biraz da bir şey de yaptı insanlara. Alışkanlık da yaptı anladığım kadarıyla yani. TamgaTürk hep batıyor. TamgaTürk hep kurtuluyor. Onu da görüyorlar ama işte böyle kurtuluyor. Yani sürekli bir yerlere başvurarak, bir arkadaştan borç alarak, bilmem nereden kredi çekerek kurtuluyor. Ve pes etmek istemiyorum çünkü biz TamgaTürk'e ben bir gün durdum ve hadi kurayım diye kurmadık. Bir çok da kaliteli bir toplulukla birkaç toplantı yaparak kurduk. Ve buradaki herkes ittifaken çizdi bu vizyonu. Bir yayın lazım, şöyle olması lazım falan diye. Ve o kitle çok kaliteli bir kitleydi. Bu kadar kaliteli bir kitlenin, bu kadar yüksek seciyeli, ahlaklı, bilgili, görgülü, eğitimli bir kitlenin başlattığı hikayenin olumsuz sonuçlandığını kabul etmek, itiraf etmek en başta benim de belli alanlarda motivasyonlarımı çok baltalayacak. Siz de eğer bu hikayeyi paylaşıyorsanız, bu tavrımızı, tarzımızı paylaşıyorsanız bize bir şekilde destek olun arkadaşlar. Çünkü kapanacağız. Yani Türkiye gezimizi yapıyoruz bir taraftan, TamgaTürk bir taraftan, kişisel hayatlarımızdaki geçim kaygısı bir taraftan. Ben artık uyku uyuyamaz bir hale geldim. Biliyorsunuz işte sağlık sorunları da baş gösterdi. Yine bu çekilir. Fakat bu çekilirken ben birilerinin de hakkına giren adam olmak istemiyorum. Lütfen bu hikayeyi ayakta tutalım. 5. yılı son yılı olmasın. Hülasa yani sevgili dostlar, biz herkesin içtiği sudan içmeyi hala reddediyoruz. Ömer Seyfettin hikayesindeki akıllı vezirin yaptığını yapmaya çalışıyoruz ama hep de bir baskı var. Herkesin içtiği sudan sen de iç diye. Biz bunu reddediyoruz. Sizlerin de reddettiğini biliyorum. Bir şekilde el birliği edelim. Herkesin içtiği sudan içmeyelim diyelim.